Sayın Durmaz.
Karadeniz'i Samsun, Çorum, Amasya, Tokat üzerinden İç Anadolu ve Doğu'ya bağlayan Çamlıbel geçidi iniş ve çıkışlarda ölümlü ve hasarlı birçok kazaya sebep olmaktadır. Etüt ve projesi hazır olan bu geçidin iki bin on altı yılı içerisinde ihale edilip edilmeyeceğini öğrenmek istiyorum. Yine Tokat merkezli Sivas, Yozgat, Amasya, Ordu illerinde onlarca yurttaşımız kene vakasıyla hayatını kaybetmektedir. Tokat'ta yüz yirmi dönüm Sağlık Bakanlığı'na tapulu bir arazi vardır. Bunun üzerine Bölge Enfeksiyon Hastalıkları Araştırma Hastanesi yapılması düşünülüyor muydur? Yoksa daha ne kadar yurttaşımızın hayatının sona ermesi beklenecektir? Her üç aylık dönemlerde ödenen çiğ süt destekleme primleri iki bin on altı yılında ne askıya çıkarıldı ne de ödenmiştir.